Mevcut e-ticaret yapanlar içinde de güçlü olan ayakta kalacak. Bunlar herhangi bir sorun yaşamıyorlar. Bunların yapması gereken, odaklanması gereken nokta ürününü geliştirmek. Eğer ithalat yapıyorsa şu an önümüzdeki 3-4 ay bu yılın en hızlı e-ticarete geçeceği aylar olacak. Dolayısıyla buna hazırlıklı olmak lazım. Bazı şeyleri otomatize etmek lazım. İnsana bağlı operasyonları minimuma indirgemek lazım. Burada zaten entegrasyonlar önemli bir yer kaplıyor diyebiliriz. Fakat sadece entegrasyon kullanmak yeterli mi? Değil. Neden? Çünkü biz firma olarak çalışkan bir firma olmak zorundayız. E-ticaret satıcıları olarak çalışkan bir firma olmak zorundayız. Bundan kastım şu: entegrasyon alıyoruz, kullanmıyoruz. Ya da kullanmaya çalışmıyoruz, gayret etmiyoruz. Biz bununla alakalı entegre olarak vakfımız var, TEKDEV. Eğitim veriyoruz. Ücretsiz, tamamen ücretsiz. Hiçbir ücreti yok. Personeliniz yoksa personel size yetiştirelim diyoruz. Eğitim kendiniz almak istiyorsanız eğitim alın online. Her gün eğitim var. Haftada 5 gün, ayda 2 sefer tekrarlanıyor 10 günlük bir eğitim. Biz burada A'dan Z'ye hem entegrasyonla alakalı hem platformların yönetimiyle alakalı A'dan Z'ye her şeyi anlatıyoruz ve devamlı gelişerek tekrarlanıyor. Ama firmalarımız hepsi katılmıyor bunlara. Ondan sonra da biz e-ticarette başarılı olamıyoruz diyebiliyorlar. Çalışkan firma olmak zorundayız.